Medine'ye varamadım, gül kokusun alamadım.
Medine'ye Varamadım, Türk halkının en sevdiği ve hemen hemen herkesin bildiği en tanınmış ilahidir.
Varamadım, gül kokusun alamadım.
Sanatçıların tamamına yakını seslendirmiştir bu ilahiyi.
Medine'ye varamadım.
Medine'ye varamadım.
Peki ama bu eserin sahibi kim?
Alamadım.
Eseri Türkiye'de albümü okuyup ilk seslendiren sanatçı Erkan Mutlu'dur.
Medine'ye varamadım.
Ona bu parçayı veren, sözlerini uyarlayıp derleyen de ilahi sanatçısı Hadi Öztürk'tür.
Medine'ye varamadım.
Medine'ye Varamadım'ı Türkiye'de çok büyük sanatçılar, isimlerini vermeyin buradan. Ee, çok büyük sanatçılar okudu. Hatta işte falancanın denildi, falancanın denildi. Ee, Cenab-ı Allah biliyor. Acizane bu fakire nasip oldu o sözleri yazmak.
Medine'ye varamadım, gül kokusu alamadım. Medine'ye varamadım, gül kokusun alamadım. Peygambere doyamadım, yaralıyım, yaralıyım, yaralıyım.